Merhaba arkadaşlar, size minik çan çiçeğinin yapılışını göstermeye çalışacağım. İpim 50 numara polyester ip. Yine çift kat ipten örüyorum. Çiçeğime 6 zincirle bir halka oluşturarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk çektiğim zincire batarak halkamı oluşturuyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum ve halkamın içine 12 tane sık iğne örerek devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi 12 tane sık iğne ördüm. Şuradaki ilk ördüğüm sık iğneye sabitliyorum. Şimdi ikinci sırada bütün her sık iğneye iki kez batarak 12 sık iğneyi 24'e tamamlayacağım. Yani burada artırma yapıyoruz. Az önce batmış olduğum yere ilk sık iğneye tekrar ikinci kez batıyorum. Devamındakine de iki kez batarak sık iğne yapıyorum. Yani 12 sayısı olan ilk başladığımız sık iğneyi 24 adet yapıyorum bu şekilde artırarak. Bu arada sadece ikinci sırada bu şekilde artırma yapıyoruz. Devamındaki sıralarda artırma yapmıyorum.
Bu şekilde artırdım ve 24'e tamamladım. 3. sırayı da devam ediyorum. Tek tek örüyorum. Her sık iğneye bir kez batarak devam ediyorum. Bu şekilde döne döne örerek çiçeğimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Ben 7 sıra ya da 8 sıra sık iğne örüyorum. Bu şekilde. Siz çiçeğinizin büyüklüğüne göre istediğiniz sıra şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar örebilirsiniz. Ben çiçeklerimde 7-8 sıra örüyorum. Bu şekilde şeklini alıyor yavaş yavaş.
Ben 7 sıra ördüm. Şuradaki ilk başlamış olduğum sık iğnenin aynı hizasına geldim. Burada sık iğnemi örerken şöyle ilmeğimin içinden geçirerek kapatma işlemini yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Tığın başını 2 sefer dolayarak yanındaki devamındaki sık iğneye batarak 4 de çekerek trabzan yapıyorum. Tekrar 2 kere doluyorum tığa. Tekrar devamındaki sık iğneye batarak 4 seferde çekerek trabzan örüyorum. Tekrar 2 sefer doluyorum. Tekrar devamındaki sık iğneye batarak trabzan yaptım. Şimdi burada zincirle 4 görünüyor. 3 tane trabzan ördüm. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum. Devamındaki sık iğneye batarak kapatıyorum. 4 tane zincir çekiyorum tekrar. Bu yaprak kısımlarını yapıyoruz çan çiçeğimizin. Tekrar 2 sefer doluyorum tığa. 4 de çekerek trabzan örüyorum. 2 sefer doluyorum. 4 de çekerek trabzan örüyorum. Bu şekilde 3 tane trabzan ördüm. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Devamındaki sık iğneye batarak kapatıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 2 kere doluyorum. Trabzan örüyorum. 3 tane trabzanımı ördüm. 4 tane zincir çekiyorum ve devamındaki sık iğneye batarak kapatıyorum. Şimdi size göstermek istiyorum çiçeğimin yaprağını. Bu şekilde yapraklar oluşturmuş oluyoruz.
Evet, ben 6. yapraktayım. Bu ölçülerde, bu sayıda yaparsanız 6 tane yaprak oluyor. Şimdi ben 3 tane sık iğnemi yaptım en son, pardon, trabzonumu ördüm en son. Şimdi 4 tane zincirimi çekiyorum. Şu ilk çektiğim 4 zincirin dibine batarak sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum ve ipimi şöyle kesiyorum. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturuyoruz. Şimdi şunu, fazlalık olan ipimizi şu aralardan yürüterek gizlemeye çalışacağım. Dibinden kesmiyorum çünkü dibinden kesersek çiçeğimiz sökülebilir. Şu aralara ipimi gizliyorum. Bu şekilde. Bu şekilde sonra çakmakla yakarak buraya yapıştırıyoruz bunu ki ipin ucu çıkmasın. Bu çiçeği ben Instagram sayfamı takip eden arkadaşlar bilir. Pembe çiçekli takımda kullandım. Siz istediğiniz şekilde, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde sap kısmını da dantel anglas kordonuyla yapmıştım. Diğer büyük zambakların yanına bunları da monte ettim. Bu şekilde siz de istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.